Yalova Üniversitesi'nde eğitime başlamış oldu. Tabii bu mühendisliklerin hepsi enerji sistemleri mühendisliği olarak oluşturuldu. Bizde ise enerji mühendisliği olarak kuruldu ve enerji mühendisliği ve malzeme mühendisliği olarak kuruldu ve daha sonra YÖK'ün kararıyla enerji mühendisliği olarak çalışmalarına devam ediyor. Şu anda 12 tane devlet üniversitesi, 6 tane vakıf üniversitesinde toplam 18 üniversite programı olarak enerji mühendisliği ya da enerji sistemleri mühendisliği olarak okutuluyor. Gördüğünüz gibi 2022 istatistiklerine baktığımızda kontenjanların büyük bir bölümünün hem devlet bazında hem de vakıf üniversiteleri bazında dolduğunu görebiliyoruz. Enerji mühendisliğine şöyle bakacak olursak Türkiye'de biraz önce söyledik 12'ye 6 oranı var. Yani devlet ve özel üniversiteler arasında. Devlet üniversitelerinin yaklaşık %74'ü, vakıf üniversitelerinde yaklaşık %25'inde bir kontenjan var. Ve bu kontenjanların doluluk oranına baktığımızda devlet üniversitelerine yerleşen %84 iken vakıf üniversitelerine %16 olarak görünüyor. Bu enerji mühendisliği açılan bölümlerin doluluk oranları olarak görülebilir. Peki enerji mühendisliğinin konuları neler? Tabii enerji üretim, enerji dağıtımı, enerji ekonomisi, enerji politikaları, optimizasyon, konvansiyonel ve yenilenebilir enerji kaynakları ve bu alanda yürütülen eğitim ve Ar-Ge tamamını enerji mühendisliği kapsıyor. Peki bu kapsam dahilinde enerji mühendislerinin görevi nedir diye soracak olursanız şöyle söyleyebiliriz. Bu bağlamda bu topiklerin herhangi birinde çalışan bir enerji mühendisi bilgi toplama, tasarım, modelleme, uygulama, kalite kontrol ve raporlama her birisinde yer alabilir. Bu bağlamda çok fazla. Tabii enerji mühendisliğinin gelecek zaman perspektifini oluşturmak için özellikle son elektrik enerjisi üretimi ve tüketimi arasındaki denge veya yakından bakmamız gerekiyor. Şu perspektifte tabii dünya elektrik üretimine baktığınızda grafiklerde gördüğünüz gibi hala enerjinin %80-85'ine yakınının konvansiyonel enerji kaynaklarından karşılandığını görüyoruz üretim adına. Bunlar neler? Tabii kömür, doğalgaz ve petrol. Son 50 yılda kullanılmaya devam ediyor. Peki bunların üretimdeki şeylerine bakacak olursak, oranlarına, kullanım oranlarına bakacak olursak, şu sağdaki grafikte gördüğünüz gibi hemen hemen bu kaynaklarda herhangi bir gerileme söz konusu değil, yani belirgin bir gerileme söz konusu değil. Ancak 2015-2005 yılından itibaren gördüğünüz gibi bir lineer artışı yenilenebilir enerji kaynaklarında görmekteyiz. Bu bize neyi gösteriyor? Dünya elektrik üretiminin büyük bir kısmı hala ve ne yazık ki konvansiyonel yakıtlarla karşılanırken olumlu bir şekilde lineer doğrultuda artan yenilenebilir enerji kaynaklı üretimi görmekteyiz. Peki dünya enerji tüketimine baktığımızda ne yapıyoruz? Son 50 yılda hızlı bir artışın olduğunu, Çalışmaları ve teknolojideki gelişmelerle kaynaklı bir hızlı artışı görüyoruz. Doğalgaz, kömür ve petrol enerji tüketiminin hala çok büyük bir bölümünü oluşturmakta ve fosil yakıtların kullanımı iklim değişimini ne yazık ki hızlandırmakta. Dünya karbondioksit emisyonuna baktığımız zaman yine gördüğünüz gibi grafiğin sağında kömüre, petrole ve doğalgaza dayalı karbondioksit emisyonunun oldukça yüksek olduğunu, bunun yanında diğer kaynakların, gördüğünüz gibi diğer kaynaklardan kaynaklanan karbondioksit emisyonunun az olduğunu söylüyor. Bize aslında şunu söylüyor. Dünyadaki karbondioksit emisyonu eğer dünya iklim değişikliğini hızlandırıyorsa bu hızlanmayı azaltmak için etkisi daha az olan kaynaklara yönelmek zorundayız. Peki Türkiye'deki elektrik üretimine bakacak olursak aslında dünyadaki elektrik üretiminden farklı değil. Yine temel olarak 3 temel konvansiyonel kaynakla bir gelişimi görüyoruz ve bunlarda herhangi bir değişim yok. Ve yine gördüğünüz gibi grafiğin sağında 2010 yılından beri dünya ile birlikte paralel olarak Türkiye'de de yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretimin arttığını, lineer olarak arttığını görmekteyiz. Yine tüketime baktığımızda temel tüketim yine 3 temel kaynak üzerinden, 3 konvansiyonel kaynak üzerinden gelişmekte. Ortalama değerlerine sağdaki grafikte baktığımızda aslında ortalama değerlerde çok fazla düşüşün olmadığını bu kaynaklarda, buna rağmen tüketimin özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarında lineer olarak çok hızlı arttığını 2010 yılından itibaren görmekteyiz. Yine karbondioksit emisyonu Türkiye özelinde baktığımızda Türkiye'de elektrik ve ısı üretiminden salınan karbondioksit miktarında yıllar içinde önce büyük bir artış yaşanmakta. Sonra doğalgaz kullanımındaki göreceli düşüş ile paralel olarak küçük bir düşüş olmakta ve enerji sektöründe kömür hala domine eden bir kaynak olarak karşımıza çıkmakta. Tabii bunun sonucunda ne oluyor? Yani elektrik enerjisi üretimi ve tüketimindeki özellikle üç temel konvansiyonel yakıtla kaynaklanan üretim ve sonrasındaki tüketimden kaynaklı bir şekilde özellikle Dünya Atlası'na baktığımızda 2019'u 1951 ve 1980 ortalama avarajının yaklaşık 2 ya da 3 derece üzerine çıktığımızı 2019 yılında görüyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? Örneğin Akdeniz Havzası'nda ciddi bir şekilde sıcaklık artışının 3-5 dereceler arasında değiştiğini ki biz de o iklim kuşağındayız biliyorsunuz, göstermekte. Ve tabii küresel ısınmanın sonucunda aslında prediksiyon şunu söylüyor, 2100 yılında yaklaşık olarak dünya ortalama sıcaklığı. Bu bağlamda tabii Akdeniz Havzası içerisinde belki daha yüksek bir sıcaklık artışı göreceğiz ve Türkiye bundan etkilenecek. Görüyorsunuz yine 1986-2005 ile 2081-2100 karşılaştırmasını baktığımızda sol taraf 1986-2005 aralığını göstermekte. Sıcaklıkta yukarıdaki grafikte ciddi bir artış, 5 derecelik yaklaşık bir artış, hatta 11 dereceleri buluyor bazı bölgelerde ve aşağıdaki grafikte de yağış açısından ne kadar kuraklaştığımızı gösteriyor. Yani doğal sonuç olarak tabii dünya sıcaklığındaki ortalama artış sonuçta yağışta ya da kuraklıkta, yağışta azalma, kuraklıkta artışa neden olmakta. Tabii bunun sonucunda çok ciddi tedbirler alınması gerekmekte ve bu bağlamda imzalanan Avrupa Yeşil Mutabakatı'nda bazı tematik alanlar çok ön plana çıkıyor. Bunlar nedir? Temiz enerji, sürdürülebilir sanayi, temiz ve yeşil bir inşaat sektörü, sürdürülebilir gıda sistemleri, kirliliğin ortadan kaldırılması, sürdürülebilir hareketlilik ve biyoçeşitlilik. Bu tematik alanlar üzerine çok ciddi çalışmaların yapılması gerektiği ortaya çıkmış durumda. Bu bağlamda tabii enerji mühendisliği özelinde temiz enerji, temiz ve yeşil bir inşaat sektörü, sürdürülebilir hareketlilik, enerji mühendisliğinin gelecek zaman perspektifi içerisinde çalışması gereken önemli konular olarak karşımıza çıkıyor. Tabii Paris Antlaşması biliyorsunuz ülkemiz Paris İklim Antlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşma kapsamında Net Zero 2050 inisiyatifi neyi gerektiriyor? Yılına kadar sıfır emisyon gerekiyor. Bunun yanında bu hedefe ulaşabilmek için yenilenebilir enerji, özellikle elektrik enerjisi üretiminin yaklaşık %90'ını karşılayabilir olmak zorunda. Başka bir önemli nokta enerji verimliliği. Enerji verimliliğinde verimlilik artışının yaklaşık 3 katına kadar çıkması gerekiyor. Bunun yanında elektrifikasyon işlemlerinin, yani elektrikli taşıtlar, ısıtma sistemleri ve benzerleri, fırınların doğrudan elektrik enerjisiyle çalışması, bu bağlamda yakıt hücreleri ve elektriksel depolama işlemlerinin yapılması gerektiği ortaya çıkmakta. Yine aynı şekilde biyoenerji, yani yerini alacak şekilde biyoenerjinin bu hedefler içerisinde kullanılması gerekmekte. Yine karbon yakalama, kullanma ve çok önemli çalışmaların yapılması gerektiği bu mutabakat kapsamında ve Net inisiyatifinde görülmekte. Yine hidrojene dayalı yakıtlar ve enerji tüketiminde özellikle toplumda algının değiştirilmesi ve bir farklılık yaratılması gerekmekte. Peki bu bağlamda tabii enerji mühendisliğinin görevi çok önemli. 7-8 tane <clears throat> nedir tematik alan içerisinde 3 temel tematik alan doğrudan enerji mühendisliğini ilgilendiriyor. Bu bağlamda gelecek zaman perspektifi içerisinde enerji mühendisliği özellikle yenilenebilir enerji alanında güneş ve rüzgar enerjisi ve biyokıtlara yönelmek zorunda. Zaten şu aşamada üretilen elektriksel enerjinin, yani yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı elektriksel Yaklaşık %70'i renewable enerji kaynakları içerisinde %70'i güneş ve rüzgardan sağlanmakta. Dolayısıyla olgunlaşan bir teknoloji olduğu için bu alanda ciddi çalışmaların yapılması gerekmekte ve biyoyakıtlar da bu bağlamda değerlendirilmek zorunda. Yine enerji verimliliği, yani yeşil binalar, modüler santrallar enerji mühendisliğinin geleceği açısından çok önemli konular. Üçüncü olarak da tabii elektrifikasyon, yani elektrikli araçlar ve depolama sistemleri üzerine çok ciddi çalışmalar yapılması gerekmektedir. Bu bağlamda bir örneklendirme yapacak olursak, örneğin sürdürülebilir taşımada yeşil taşıma çok önemli bir kavram. Ulaşımın düşük karbon ayak izi olan enerji kaynakları ile sağlanması, yani özellikle biyoyakıtların sağlanması üçüncü konu. Ulaşım araçlarının elektrifikasyonu, elektrik depolama alanında gereken araştırma ve geliştirme çalışmaları ve şehir bazlı çözümler enerji mühendisliğinin içerisinde çalışma konuları olarak ortaya çıkıyor. Peki, pardon, son sıra, evet. Hava, deniz ve kara taşıtları için biyoyakıtın geliştirilmesi için açılan Avrupa projelerine, çağrılarına baktığımızda görüyorsunuz Horizon 2020 içerisinde Green Vehicles, Automated Road Transport, Smart Cities and Communities ve Next Generation yani yeni nesil bataryalar özellikle enerji mühendisi öğrencilerimizin çalışma konuları olarak ortaya çıkacak. Ve son olarak tabii sıfır enerji binalar, enerji mühendisliği ve tematik alan içerisinde Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın önemli bir konusu. Bu alanda çok ciddi çalışmalar yapıldı ve bütün konvansiyonel binaların yeşil binalara dönüştürülmesi, bunun için gerekli olan her türlü programlama, modelleme, tasarım ve üretim çalışmalarının diğer sektörlerle birlikte ortaya bir model çıkarması ve bunun imalatına geçirilerek bunun sürdürülebilirliğinin sağlanması önemli bir enerji mühendisliği konusu olarak karşımıza çıkıyor. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kusura bakmayın. Biraz hızlı bir prezentasyon oldu yetiştirmek adına. Teşekkürler.
Şu anda bizim enerji mühendisliği bölümümüzde birkaç yani oluyor ki biraz kısar mısınız? Birkaç Öğretim üyelerimiz özel sektörde büyük kurumsal firmalarla projeler yapıyorlar şu anda da. Ve bizim mezunlarımız da aday mühendis olarak büyük firmalar almak istiyor. Tabii genç arkadaşlar özellikle ortalamalarını 3'ün üzerinde tutmalarını şiddetle öneriyorum. Çünkü bu kurumsal firmalar ortalamaya göre staj alıyor, ortalamaya göre iş alıyor. Lisans ortalaması çok önemli arkadaşlar. Evet, konuşmamızın ikinci konuşmacısı Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanımız Refik Samet Hocamız. Refik Hocam buyurun, 10 dakika sizin süreniz. İster oturduğunuz yerde konuşabilirsiniz, İster nasıl istiyorsanız tercih ediyorsanız. Buyurun hocam, söz sizin.
Sayın Dekanım, Bölüm Başkanlarım ve değerli katılımcılar, hepinizi saygılarla selamlıyorum. Konuşmalar başlamadan önce bütün mühendis ve meslektaşlarımızın Mühendisler Günü'nü davet kutlayarak başlamak istiyorum. 5 Aralık Mühendisler Günümüz kutlu olsun. İnsan yaşamında insanoğlunun uğraştığı çok sayıda meslekler vardır. Tüm meslekler değerlidir, önemlidir, güzeldir. Ancak mühendislik mesleğinin apayrı yeri var. Mühendislik çok prestij ve zor bir meslek. Değişik kaynaklarda